Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe.
Ben Emre.
Bugün sizlerle beraber Brawl Stars Kapışmalı Kart Açılımı ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Bilmiyorum, üçüncü bölüm belki gelir belki gelmez. Başka bir şeyler çekebiliriz arkadaşlar. Hadi Emre, başlayabiliriz.
Mort.
O Sprout çıktı. İyi Sprout. Ben de bunu alıyorum. Ve bana da iki gizemli. Bana Max'ten Sprout çıktı.
Şimdi bakayım.
Aldın.
Ben.
Barley.
Barley.
Barley çıktı. Alıyorum ben de şu kartımı. Bibi. İyidir.
Bibi.
Şu an ben daha iyi gidiyorum. Kimmiş?
Bo.
Bo.
Robot.
Bo çıktı. Evet arkadaşlar. Ben bunu alayım. Oo! Sandy.
Sandy. Sandy.
Ay Sandy. Tamam Sandy. Sandy. Hadi bakalım.
Sandy. Sandy.
Tamam Sandy.
Nita.
Nita iyidir. Ben de şunu alıyorum ve Brock. Bana Brock çıktı.
Ems.
Ems. O. Ems iyidir. Ems iyidir. Şimdi ben de şunu alıyorum. B. B çıktı. Al bakalım Emre onu.
Spike.
Oo, Spike. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim benimkini. Sandy, Max, Bibi, B, Brock. Evet, Emre'ninki Spike, Ems, Nita, Bo, Barley ve Sprout. Son kartımız bakalım neymiş. Bastım ve kutudan 6 yaz arkadaşlar. Bastım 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 bastım. Döndü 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 ve Master P. Master P çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi bir önceki çektiğim seriyle biraz şimdiki seriyi çektiğimi birleştirip efsanevi şeyine göre yapacağız arkadaşlar. Şimdi videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biz dizdik arkadaşlar. İlk önce kupa yolundan başlıyorum. Brock, sonra Dynamike, sonra 8 bit çıkanları göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra Ender olarak Poco, sonra Süper Ender olarak Rico. Destansıları sayıyorum arkadaşlar. Piper, B, Frank, Bibi, Gizemler, Genie, Tara, Master P, Max. Evet arkadaşlar, efsaneviler değil, Sandy ve Leon arkadaşlar. Şimdi Emre'nin ilk kupa yoluna geçiyoruz. Shelly, Nita, Colt. Ondan sonra Bull, Jesse, Bo, Ems. Evet arkadaşlar, şimdi Ender'lere geçtik. Barley, El Primo, Penny. Yok yani evet. Barley ile El Primo Ender. Süper Ender'ler Carla, Penny, Gizemleri geçtik arkadaşlar. İki gizemli çıkmış. Mortis Sprout ve iki efsanevi Crow'la Spike. Evet arkadaşlar, yorumlara hangi takım daha iyi diye yazarsanız çok mutlu olurum. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.